Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava bir e, ne diyeyim kıyafettir, pakettir nasıl alınır onu göstereceğim sizlere. Azıcık şartlar var. Eğer tamı tamına bedava almak istiyorsanız Android cihaza ihtiyacınız var. Hadi şimdi paketlere bakalım. Paketlere bakalım bakın çok pahalı, siz pahalı paket alabilirsiniz. Ama ben şu anda yanlışlıkla alırım falan diye ucuz bir paket alacağım. Hadi gelin alalım. Ama paketlere bakın, mesela atıyorum şu Zayda'ya falan bakabilirsiniz ama paketlerde bakın, kıyafetlerde bakmanızı tavsiye ederim ama ben paketlerde bakmak istedim. Hadi. Şimdi arkadaşlarım bakın şurada mesela altı liralık yok yedi liralık iş paket var. Bakın mesela istiyorsanız ucuz paket almak istiyorsunuz diyelim ki. Bunu alın mesela ama ben şu anda bir Apple cihazında olduğum için böyle bir şey maalesef bende olamıyor. Yani <laughs> olamıyor. Şimdi bakın ödemek için çift tıklayın falan diyor. Bakın burada olmayacak ama Android'de böyle girerseniz hem indirimli olacak hem de arkadaşlar bir dakika. Ee, orada e, Google'la giriş yapın deyip e, kod ile girin diyorsunuz. Google'la giriş yap aşağıda çıkıyor. Ve kodda giriş yap diyorsunuz. Android cihazdan ben daha sonra size gösteririm bunu. Her neyse şimdi ben bir bug ile karşınızda olacağım. Ama bir dakika bekleyin. Şu an dünyaya ışınlanalım yani yürümeye ne gerek var ya, enayi miyiz biz? Hadi şimdi mesela bunu alalım. Kirala deyin. Kiraladık bakın o iyi şıkıdım şıkıdım. Çok güzel oldu. Şimdi gelin arkadaşlar şöyle gidiyoruz şuraya doğru. Kuaförlerin olduğu o mekan caddesine gidiyoruz. Şimdi buradan ne diyorsunuz söyleyeyim buna al e, şey e, bebek arabası kiralıyorsunuz. Bebek arabası kiralayın çabucak, bebek arabası kiralayın. Ben gidemiyorum buradan ama olsun birazdan gideceğiz çünkü. Şunu azıcık bekleyin, bekleyin azıcık şöyle zıplayın falan filan bekleyin, bekleyin arkadaşlar bekleyin. Şimdi e, çık deyin, şimdi iptale basın, şimdi yeniden çık deyin, şimdi yine de çık deyin arkadaşlar. Bakın artık bu kıyafet sizin, şure falan gözükmüyor sizin ama sakın ama sakın kıyafet yerine girmeyin. Ben şu anda sadece kendi kıyafetime geri dönmek için giriyorum ama sakın girmeyin. Oyundan çıkana kadar bu kıyafet sizde kalacak, insanlar da sizi böyle görecek. Her neyse ben şu anda asıl kombinime geri dönüyorum. Evet arkadaşlar görüşürüz.